Evet, bir konuğum olacak sayın seyirciler. Şimdi deprem bölgesinde biliyorsunuz çokça enkaz, moloz ve demir yığınları var. Şimdi bu hafriyat kaldırma çalışmaları nasıl sürüyor, nasıl ilerliyor? O bölgeden alınıp nereye götürülecek ve daha sonrasında acaba bu beton yığınları kullanılabilecek mi? Deprem bölgesinde hafriyat kaldırma çalışmaları devam ederken yıkılan binaların molozları getirildikleri hafriyat alanlarında numaralandırılıyor. Konuyu konuşacağız şimdi. Yıkım müteahhiti Mehmet Ali Bulut'la birlikte. Sayın Bulut merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, iyi yayınlar Hande Hanım.
Teşekkür ediyorum, sağ olunuz. Şimdi deprem bölgesinden kaldırılan molozlar nereye dökülecek? Onların içerisinde aynı zamanda demirler var. Bunlar bir ayrışım yapılabilecek mi ya da geri dönüşüm olabiliyor mu? Bize mevzuat ne diyor? Bunu Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı mı aslında ilgileniyor? Şimdi bunların hepsini teker teker soracağım size. Anladığımız kadarıyla artık arama kurtarma çalışmaları son buldu. Enkaz kaldırma çalışmaları da devam ediyor. Fakat bu enkaz çalışmaları yapılırken, enkaz kaldırma çalışmaları yapılırken ilk olarak neye dikkat edilmesi gerekiyor? Bunu bir öğrenelim, sonrasında detaylandıralım.
Şimdi tabii çok sayıda bina çöktü ve şu an ağır hasarlı binalar da çok fazla tehlikeye yol açıyor. Bir an önce şimdi şehrin merkezinin güvenli hale gelmesi için enkazlar yüklenerek şehir içerisinden uzaklaştırılıyor, belirli depolama alanlarına sevk ediliyor. Asıl işlemler ondan sonra başlayacak. Şu an amaç bölgenin bir an önce rahatlatılması, enkazın kaldırılması aşamasındayız. Artık dediğiniz gibi kurtarma çalışmaları da sona erdi. Daha sonra bu enkazlarla ilgili belirli periyotlar içerisinde belirli planlamayla bir ayrıştırmalar yapılacak. İlk başta işte asbest ihtiva eden enkaz varsa bunları ayrıca asbest bertarafı yapılacak sahalara aktarıp orada bertaraf edilecek. İçerisinde bulunan malzemeler bir elemeden geçilecek. Değerli olan malzemeler ayrılacak ya da kişisel eşyalar çıkarsa bunlar tekrar ayrıştırılarak sahipleri tespit edilip onlara iade edilecektir muhtemelen. Çok fazla enkazdan bahsediyoruz. Benim açıklamalarımda
Peki bunları kim yapıyor Mehmet Ali Bey? Bu sizin bahsettiğiniz bu ayrışım işlemlerini kimler yapacak orada?
şu anda tamamen bölgede bulunan tüm iş makineleri, firmalar tamamen yardım amaçlı geldi. Yani şu anda herhangi bir böyle bir bilgi kirliliği de var. İşte özellikle yıkım müteahhitler arasında ben şu kurumdan işi aldım vesaire gibi bir söylentiler var. Tamamıyla yanlış bilgi. Şu anda orada bölgede bulunan çalışan herkes gönüllü olarak orada. Hatta meslektaşlarım da Sesleniyorum. Yani bu çok büyük bir afet ve sayılar çok fazla. Herkesin gelip destek vermesi lazım. Şu anda gönüllü çalışanlar var. Şu anda önemli olan dediğim gibi şehir merkezindeki o krizi bir an önce ortadan kaldırmak. Tabii ki o belirli planlamalarla enkaz nerede değerlendirilecek, nasıl ayrıştırılacak, tehlikeli maddelerden nasıl arındırılacak, onlar bir sonraki işlemde yapılacaktır.
Peki. Şimdi deprem bölgesine kaldırılan molozlar, siz diyorsunuz ya merkezden bir an önce kaldırılması lazım. Ama nereye kaldırılacak ve oraya kaldırıldıktan sonra işte periyodik olarak farklı farklı maddelerle belki oradan da alınacak. Şu anki durum ne? Mesela Hatay için bunu ne söyleyebiliriz? Çünkü internette de çok fazla yorum vardı. Mesela Kuş Cenneti oraya yıkılacak molozlar denildi ama sonrasından bir açıklama geldi orasında olmadığı yönünde. Ne yapılacak şimdi? Kim karar veriyor nereye yıkılacağını bu molozların?
Şu anda bununla ilgili kararları tam olarak kimin verdiğini ben bilmiyorum açıkçası ama çok büyük enkazdan bahsediyoruz. Yani şu anda yeni güncellenen rakamlarla 250 milyon ton enkazdan bahsediyoruz. Yani yaklaşık 1200 tane stadyumun içinde dolduracak bir enkaz. Bununla ilgili tabii döküm alanları da seçerken bir defa su havzalarına uzak olması gerekiyor. Su havzası içerisinde olmaması gerekiyor. Çünkü başka ciddi sağlık problemlerini çıkartabilir. İşte dere kenarlarına, su kenarlarına yakın olmaması gerekiyor. Belirli bir yerde geçici depolanacak. O depolanmadan sonra muhtemelen bunlar ayrıştırılacaktır. İçerisinde dediğim gibi geri dönüştürülebilir malzemeler de var. Bunları şimdi şehir merkezinde yaparsak bu iş 3 yıl 4 yıl sürer. Tabii ki hızlı bir şekilde geçici bir depolama alanına aktarılıp oradan belirli aşamalardan geçirerek bunu da geri dönüşümde kullanmalıyız. Yani köy yollarının açılmasında, imar yollarının açılması gibi enkazı faydalı alanlarda kullanabiliriz. Stabilize
Nerelerde? Yollarda mı kullanabiliriz?
Evet, yeni açılacak yollarda işte köy yolu vardır, yolu bataklıktır. Bunların sonuçta bu bir taş gibi sert bir malzeme. Bunu dolgu olarak kullanabiliyoruz. Tabii ki çok yani sağlıklı yapıların dolgusunda değil, geçici yol açmalarda, imar yolu açmalarında, işte köy yollarında bu kullanılabilir. Ya da geri dönüşüm, harfiyat alanlarında çalışma payları dediğimiz inşaat yapılırken fazladan açılan yerlerin geri dolgusunda da kullanabiliriz. Yani aşağı yukarı %15-20'si kadarını, yani işte 50 milyon tonunu bir yerlerde değerlendirebiliriz. Sonuçta doğayı kirletmeye de gerek yok. Kullanabildiğimiz her yerde kullanmalıyız bunları. Ülke gelirine, ekonomisine de faydalı olması gerekiyor.
Evet. Şimdi Mehmet Ali Bey, bir diğer tehlike bölgede var demiyorum ama tedbir amaçlı soruyorum bu soruyu size. Asbest. Bu asbestle ilgili neler yapılabilir? Sulama tekniği mi kullanılacak? Ya da bölgede şu an için böyle bir sıkıntı var mı? Çünkü kaynaklar bize şunu söylüyor. 2010 yılından sonra Türkiye'de asbest kullanılmadığı yönünde ama oradaki yapılar baktığımızda sadece 2010 öncesinde de yapılan bir sürü bina var. Dolayısıyla en büyük kaygımız molozlardan oluşan bu asbestler. Nasıl değerlendiririz bu konuyu?
Şimdi ülkemizde yasaklandıktan sonra zaten bununla ilgili çok sayıda açıklama yaparak halkın bu konuda bilinçlenmesini sağladık. Birçoğu zaten bertaraf edildi. Genelde çatı kaplamalarında vesaire oluyor. Yani betona benzeyen böyle oluklu bir 2 metre uzunluğunda bir levha düşünün, çatıları kaplayan. İşte genelde köylerde ahırların üzerinde oluyor artık görüyoruz. Köy yerlerinde görüyoruz ama şehir merkezlerinde artık görmemeye başladık. Çoğu arındırıldı ama yok mudur? Muhtemelen vardır. Bununla ilgili zaten belirli materyallerde var bu. Bunu uzmanlar biliyor, asbest uzmanları biliyor. Bu alanları gördüklerinde orayı işaretleyip oraya ayrıca kontamine kabul edip onları ayrıca ayrıştırıp ona uygun döküm alanlarında bertaraf edilmesi lazım. Bu zaten dediğim gibi şu anda geçici depolanıyor bu enkazlar. Hepsi bir işlemden geçecek. Çünkü buna şu an zaman yok. Şehir merkezlerinin bir an önce rahatlatılması lazımdı. Bu enkazlar geçici bir yerde depolanıyor. Ondan sonra ayrıştırmalardan geçecek. Asbest ihtiva edenler ayrı depolanıp bertaraf edilecek. Değerli malzemeler var, geri kazandırılacak. Yani belki insanların hatıra ile ilgili bazı malzemeleri de sağlam çıkabilir. Onları bile ayrıştırıp sahiplerini tespit edip bunu kendilerine teslim etmek gerekiyor.
Peki bu asbest bize ne gibi sorunlar yaratabilir?
Asbest bir materyal ve bunun moleküllerinden kaynaklı havada uçuştuğu zaman solunum yoluyla akciğerlerimize nüfuz edip orada saplanıyor. Çok küçük mikron ölçeklerinde saplandığı yerden de çıkmıyor. Orada bir yara oluşturuyor. Açık bir yara ama çok çok küçük bir yaradan bahsediyoruz. Zamana dayalı olarak insanın kanser olmasına sebep verebiliyor. Çok fazla maruz kalırsanız. Yani asbest üretim fabrikada çalışıyorsanız hızlı kanser olabilirsiniz. Ama bunu soludunuz, siz kendi akciğerlerinize barındırıyorsunuz. %100 kanser olacaksınız diye bir şey yok. Ama kanserojendir. Dikkat edilmesi gerekir. Doğru bertaraf edilmesi gerekir. İnsanların sağlığını korumamız gerekir.
Şimdi bizim de bölgede olan çok fazla hem arkadaşlarımız hem de depremzedelerimiz var. Dolayısıyla korunma yöntemlerinde cerrahi maske etkili olur mu?
Cerrahi maske değil, filtreli maskeler var. Filtreli maskeler kullanmalarını öneriyorum. Bölgede çok fazla toz var, çok fazla enkaz kaldırma çalışması var. İnsanların kendi sağlığını koruması için filtreli maskeler kullanmasını öneriyorum.
Peki. Şimdi rakamları da biraz sormak isterim size. Deprem bölgesinde en az ne kadar enkaz çıkması bekleniyor?
Şu andaki açıklanan 118 binadan üretilecek enkaz miktarı maalesef günden güne artıyor. 250 milyon ton bir enkaz bölgede oluşturulacak yıkımdan kaynaklı. Yaklaşık olarak bu binalarda toplam metrekare olarak 200 milyon metrekare ve 4,5 milyon ton da geri dönüşümden ülke ekonomisine kazandırılacak bazı malzemeler geri dönüştürülecek.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun TV100'e katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Yıkım müteahhiti Mehmet Ali Bulut'la değerlendirdik değerli izleyiciler. Devam.